Bugün YouTuber Life oynuyoruz.
Ben parkura gidiyorum. Bay bay.
Parkur var. Dur ilk önce göstererek.
Neye?
Beni bekle parkur için. Shop var. Geliştirmeler. Bir de şey var. Rebirth'li bir yer. Benim bir iki üç rebirth'im var. Ve beni bekle kargalar.
Bekleyeceğim parkurun içini burada.
Tamam. Bu yemek, enerji ve mutluluk işe yaramıyor. Bir tek hızlandırıyor. İyi misin kargagır?
Ne?
İyi misin dedim.
İyiyim.
Oo.
<laughs>
Aa, bebek taklidi yapma. Buradan parkura gidiyoruz. Bir kere daha videosunu çekmiştim ben, beğenmedim.
Evet, mutlaka izleyin isterseniz.
Hayır, onu sildim.
Yani sildik sildik izlemeyi.
Beğenmedim çünkü.
Ya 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 bir şöyle bir şöyle bir şöyle bir şöyle.
Yüklenmedi. Beni bekle.
Nasıl? Bak ben burada hangisi olduğunu sana söyleyeyim.
Karşılığında elli elmas veriyor. Elmaslarla sandık falan açabiliyorsunuz. Pet falan alabiliyorsunuz. Öyle şeyler var. Hey beni!
Aa!
Beni bekle dedik.
Beklemezsen böyle mi oluyor?
Evet. La elli elmas için bence değmez bu parkur.
Karşıda bekleme. Karşıda bekleyeceğim. Havalı.
Geçmekle uğraşmayalım en iyisi. Çıkak.
Ben geçmekle uğraştım.
elli elmas için değmez.
Sen istersen çek. Ben geçeceğim bu parkuru.
Buradan arkadaşlarımızın evine yok. Buradan arkadaşlarımızın evine gidebiliyor. İnşa deyince evimize ışınlanıyor. Evlere de bir bakalım. Amacımız yeni ev almak ama telefonlar abone ile geliyor. Q R falan var.
Q A mı?
Evet.
Çok paralı.
Abone abone.
Bende Q A para var.
Yalan söyleme. Sende iki lira var. Video çeksene. Oyunda.
Kim?
Sen video çek. Sen oyunda daha fazla olur para.
Az sonra çakacağım şu parkuru.
Bunlar böyle yıldızına göre
Ben bu parkuru bitirmek için ne kadar uğraştım biliyor musun?
abone katlıyor.
Ben bu parkuru bitirmek için arkadaşlar bin yıl uğraştım.
Yalan söyleme.
Bin. Yani değil.
Kimse bin, bin yılına kadar yaşamadı.
Hayır, bin yılıma kadar yaşamadığımı biliyorum.
Benim o zaman bin yılı uğraşamazsın.
Aa! Uğraşırım.
Bin yılda
Hayır, ben dört yaşından bin, yani altı yaşına kadar geldiğimde bin yıl oluyor.
hayır. O konuyu sonra konuşuruz.
Tamam.
Burada böyle şey var.
Hmm, gerçekçi gösteren aygıtlar. Bende dinozorların şeyi var. beş T L değildi. Bende dinozorların ekipmanları olarak bu var. Kaç yıldız diye bir bakalım. Hemen bu en güçlüsü. kırk bir yıldız. Bu şey. yirmi dokuz yıldız. Çok da güzelmiş.
Of! Bu arada ilerlemeli şey ilerlemedi şeyle direkt durmuyoruz, zıplayacağız.
on altı yıldızlık.
Çünkü lazer var mavi.
Buradan bir şey, buradaki bütün ekipmanları tamamlayamam.
Ben geliyorum, bakla bakla bakla.
Burada hemen inşa, inşaada evimize ışınlanıyoruz.
Beni bakla. Beni baklar mısın? Baklar mısın?
Hayır. Ya yeter. Işınlandım. Böyle inşa var.
Ben evime evime gelmek için tamam.
Plaketler var. Dur ben konuşuyorum be. Plaketler var. En, bende olan en iyi plaket bu. Yükleniyor, bekleyin.
Bir şey söyleyebilir miyim arkadaşlar?
Bu.
Arkadaşlar ben kendi kendi evime gitmek için abur cuburun evine gidip buraya geldim.
Altın boost'u veriyor altınlar.
<laughs> Ben kendi evim. Hiç benim evimi göstermiyor. Çok dağınık.
Dağınık olduğu için. Her şey dinozorlu falan bende.
Hayır işte dağınık değil.
Dur abi.
Dağınık değil.
Abonelerle yeni oyunlar açılıyor. P V P ve bu Boat Boulder.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Dur be. Daha en son güncellemede geldi. <laughs> P M iki ise kırmızı suya basınca video, mora basınca canlı yayın. Hemen bir video çekelim. Bunda. Bunlara tıklamamızı istiyor videoda. Tıklıyoruz hemen.
Ben uçağa gideyim. Uçak. Arkadaşlar.
Kusursuz dedi.
Ben uçağa gideyim.
Evler olarak uçak falan da var.
Hayır değil.
Yük eh.
Ev değil harbi.
Hayır, satın al.
Şurada.
Satın alabiliyorsun uçağı ev olarak.
Ee, ben ağlamaya gidiyorum.
Bir T olarak yatı al amacımız. O
Benim uçak.
efektlermiş
Benim uçak.
diyor.
Benim amacım uçak arkadaş.
Uçak yok. U F O bile var.
Var uçak.
Void bile var.
Var. Var.
Biliyorum, gördüm gördüm.
Bu hiç yok ya.
Yükleniyor.
Bu hiç yok.
Siyah bir kapı var ya başlangıçta.
Bu.
O değil.
Şu.
O değil. Gösteririm.
Nerede?
Burada izlenenler, aboneler ve para.
Ben abone çekeceğim. Like like yapacağım.
Hemen bir build P P'de yayın, canlı yayın açalım. Böyle bunlara tıklıyoruz. Mutluluk var. Bomba, turuncu şeyler de çıkıyor, göstereyim. Turuncu ha bomba işareti olan. Onlar var. Sorular çıkıyor. Ben rastgele cevaplıyorum. Beğenmeme veya beğenme geliyor. Ben okumadan cevapladığım için rastgele oluyor. Ve bir sürü şeyi tıklıyorum. Bombalar hariç. Ne yap? Okumadım ama rastgele tıkladım.
Ben açayım açayım arkadaşlar, bana yemek verin.
Yanlışlıkla tıkladım, doğru çıktı. Doğru. Bu son.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Beğenilme aldı. Burada bitiriyorum.
Nerede? Oyun mu?
Hayır. Canlı yayını, yayını çıkışa basıyorum. Bastım. Bunlar kötü yorumları siliyor. İyi yorumlar yeşil renkte. Kötü yorumlar kırmızı. Kaptan Klima sıkıcı. Sesli güldüm yanlış birisi çok kötü. E, noob mu? Canlı yayını da göstermiş oldum. Bir şey daha göstereyim. Bu altınlar buz falan veriyor. Ama ilk önce bir şey yapmam lazım. Dışarı çıkmam lazım. Ha. T ile telefonlarla dışarıda da çekebiliyorum.
Ben onu gösterdim hemen. Başlangıçta.
Ben göstereyim. Buradan hemen Karga Girl'ın evine ışınlanak. Evine gidiyoruz bak.
Tamam ben de geliyorum. Bekle. Evimde bekle, geliyorum hemen.
Aa, train mi?
Ben de...
Aa, trainmiş bu. Takas. Bunda gidiyormuşuz. Heh. Yüklendi. Böyle bir evi var. En dandiri kes.
<laughs> Arkadaşlar dibinde uyuyor az önce. Ben oyun eğlence eğlence. Bakın nasıl oyun oynanıyor gösterebilirim.
Tıklıyor böyle tuşlara falan. Tabii bizde uzakta gösteriyor ama. Çıkak bizde.
Ben şimdi oturacağım.
Bir T biriktirip yat alacağız.
Aa! Bak öyle oynarken zıplıyorum ben.
Evime ışınlanayım. Burada şey var. Sahil, orada hazineler bulabiliyoruz. Abone hızlandırıcı. Plaketler şey var. Hızlandırıyor. Heh. Ben, bu kadar da var. En sonuncusu bu. Bende olan altınlarını kullanmıyorum. En sevdiğim plaketler bu ve bu.
Ben koltukta oturuyorum arkadaş.
bir Q A bir de yüz Q A play butonu.
Sohbet etseydik böyle karşı karşı sohbet.
Hemen ışınlanalım evimize.
Evimize ışınlan.
Karga Girl'ın parası da fazla. Yine ekipman alabilir
<gasps> Hocam.
galiba. Kapa.
Ekran
Böyle kapatıp hemen ışınlanabiliyorum. Anam.
geliştirmeyi.
Heh.
Geliş. Alışveriş yapmak için geliştirmelere giriyorsunuz. Orada alışveriş.
Üstünde shop ben gösterdim gösterdim. Hangi ekipmanı alabiliyorsun dört bine?
Dört değil.
Bundan al.
Bundan mı?
Ben Karga Girl'ın çekti aygıtından gösteriyorum. O alamıyor musun? Başka ekipmanlar alak. Heh. Dur mikrofonlara
Bu ne?
bak.
Nasıl mikrofon?
Hayır.
Mikrofon.
Yok. Yetmiyor. Başka bir şey yap. Bir de video çekek. Seniyor galiba. Böyle olmuş. Ama neyse. Trendler oluyor. Onlar daha fazla şey oluyor.
Tren. Yani tren diyor demek istiyor.
Şey veriyor. Blok Fred.
O tren diyor.
Hayır. O trend olduğu için daha fazla seviliyor. Popüler oluyor yani. Daha fazla abone falan veriyor.
O artık.
Sürekli dur ben. Sürekli aynı video oyunu çekmek bence kötü. Neden mi? Takipçiler oyundan çık sıkılıyor bence. Heh. Böyle şeyler oluyor. Editleme yüzde seksen yedi. Koltuk biraz o sırada şey yapayım.
Ben ne alacağımı buldum. Ne alacağımı buldum.
Acıkmışım, acık. Ne?
Of, onu alamazsın.
Klavye.
Dur bir bakak.
Şu.
Hiçbirini alamazsın. Karga gırla diyorum.
Bu en eziğini alacağım.
Hemen bir açlık doldurayım. Aldı. Bir tane daha ondan alayım.
Bilgisayar alacağım. Bilgisayar.
kırk dokuz oldu bile. elli alayım. Bir daha pastırmalı yumurta alayım. Yeter bu kadar. Fiyat bir trilyon olduğu için yeni eve geçmek zor.
Pastırma mı dedi?
Çok daha fazla abonen olmalı. Gördüğüm en komik video. Çok beğendim. Kötü yorum bir tane var.
Sen burada yemek mi yiyorsun oturup?
Hayır.
Yok.
Canlı yayınlar yüklediğiniz kadar uzatabiliyorsunuz videolar ama öyle değil. Oyunda. Olağanüstü. Aa, karga gırz da geldi. Geldim gördüm. Çok kötü ya. Editleme çok kötü.
Ben kendi evime ışınlanıyorum. Neredeyim?
Televizyon falan da koydum. Altınlar buz veriyor.
Televizyonu aç!
Para boost'u.
Televizyonu aç!
Açılmıyor ki. Yatakta dinozor şeyi. Koltuklarda.
Sana bir tekme atayım mı?
Ya öyle deme.
Tekme attım bile. Oo!
Şakasına diyor.
Poyraz! Yani abur cubur.
Pev pev. Daha sürekli video çekeyim.
Abur cubur çok yüksek.
Burası mı?
Evet.
Birazdan yatak geçeceğim bize dahaki video. Epik dedi bakak. Aa, videoyu bitireceğiz. O yüzden de
U F O mu?
videoyu bitiriyoruz, gel.
Dışarıya mı çık?
Merhaba. Bay bay.
Bay bay.
İyi ve sağlıklı günler dilerim.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Anam.